Bin imza yarışı sona erdi. Artık dört adaylı bir Cumhurbaşkanlığı seçimine gideceğimiz kesinleşti. Eğer çekilen olmazsa. Ee, anketler ne diyor? Son durum nedir? Murat Karan, Area Araştırma Şirketi Başkanı, İnternet bağlantısıyla yayınımızda. Murat Bey merhaba.
İyi akşamlar, iyi yayınlar İnan Bey.
Çok teşekkürler. Murat Bey, önce bu yüz bin imza yarışından başlayalım. Sadece Muharrem İnce ile Sinan Oğan geçebildi yüz bin imza sınırını.
Evet.
Doğu Perinçek ise çok çok altında kaldı.
Hı hı.
Nasıl değerlendirdiniz sonuçları?
Açıkçası benim beklediğimdi. Yarı baş, yarış başlarken zaten imza. Hafta sonu iki aday, özellikle Sayın İnce ve Sayın Sinan Oğan'ın bu imzaları toplayabileceğini düşünüyordum. Çünkü her ikisinin de toplumda bir sosyolojik tabanı temsil etme noktasında Sayın Muharrem İnce malum bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde otuz oy almış. C H P'nin özellikle ulusalcı Atatürkçü milliyetçi seçmen kitlesinde bir karşılığı olan e, Sayın Sinan Oğan'ın da ülkücü milliyetçi camiadan ve her iki tarafta kendisini e, adaylık noktasında en azından sosyolojik katmanları ve daha doğrusu tabanlarının e, cumartesi pazara kadar oy verip yüz bin imzayı e, bulabileceğini tahmin ediyordum. E, ve diğer adaylar da e, yüz bin imzayı bulamadı malum. E, beklediğim sonuçtu açıkçası.
Perinçek, Perinçek'e bir şey demeyecek misiniz Murat Bey?
E, siyasi hayatı boyunca aldığı oy ve toplumsal kitlesi ortada. Yani bundan önceki seçimlerde de aldığı oyu dikkate alırsak e, ben zaten o yüz bini bulacağını beklemiyordum. E, bir de tabii Cumhur İttifakı tarafında olduğu için orada her iki taraftan da hem Cumhur İttifakı'nın onun aday olmasını istememesi, e, Millet İttifakı tarafının muhalif seçmenin de adaylığı için gidip e, imza vermemesi onu işte o yirmi beş binli rakamlarda bıraktı.
Murat Bey, Millet İttifakı'nı destekleyen kimi yorumcular, analistler e, dediler ki Sinan Oğan'a imza verin. Çünkü Sinan Oğan AK Parti'den ve M H P'den oy alacak. Yani onlardan da oy alacak. Bu da işte Cumhur İttifakı'nın oyunun azalmasına neden olabilir.
Hı hı.
Doğru bir muhakeme mi bu sizce?
Ya son yaptığımız, şu anda seçim sattım haline girdiğimiz için e, sürekli sahada çalışmalar yürütüyoruz, anketler yapıyoruz. Orada yaptığımız çalışmalarda, işte yakın zamanda yaptığımız çalışmalara baktığımızda hem Sinan Oğan'ın hem de e, Sayın İnce'nin hangi sosyal tabanlardan oy aldığına, şu anda hangi sosyal tabanların teveccühüne baktığımız zaman hakikaten hem Cumhur tarafından hem Millet tarafının seçmenlerinden kendi ölçeklerinde oy alabiliyorlar. Yani Orada şunu söylersek yanlış olur. Yani Sinan Oğan sadece e, milliyetçilik ve ülkücülük geleneğinden geldiği için M H P ve AK Parti'den oy alacaktır, e, İYİ Parti ve C H P tabanından oy almayacaktır dersek orada yanılırız. E, her iki tabandan da Sayın İnce'nin de oy potansiyeline baktığımızda özellikle otuz beş yaş altı genç seçmende, on sekiz otuz beş yaş altı genç seçmende, grubu genç seçmende her iki adaya da teveccüh daha yüksek diğer yaş gruplarına göre.
Hı hı.
Yani o varsayımlar şu an için daha çok erken diyebilirim. Çünkü daha yeni belirlendi. Bu önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde hangi e, argümanlarla, hangi sosyolojik tabana hitap edecekler ve oy oranlarının ne olacağını daha rahat ölçebiliriz diye tahmin ediyorum.
Peki. Şimdi Cumhur İttifakı'na bakalım biraz Murat Bey. Ee, yeniden Refah Partisi'nin eklemlenmiş olması, Hüdapar'ın AK Parti listelerinden seçime girecek olması, M H P lideri Bahçeli'nin Hüdapar'ın işte e, aldığı tutuma ve AK Parti'nin e, ona kapıları açmasına bir itiraz ortaya koymaması, Cumhur İttifakı seçmeni açısından, AK Parti ve M H P seçmeni açısından sıkıntılı bir durum mudur?
Hı hı.
Bir, orada bir etkisi olur mu sizce?
Şimdi orada aslında bir önceki belediye seçimleri, büyükşehir seçimleri ve özelde de otuz bir Mart seçimleri bu e, şu anda on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerin aslında ön bir laboratuvarıydı, ön bir denemesiydi. O denemede AK Parti e, her şeyi çok hafife aldı. E, eski başbakan güçlü bir siyasi aktörü belediye başkanı adayı olarak yaptı. Muhalefet belediye olarak İstanbul'un periferisindeki küçük bir belediyenin başkanı, genç bir başkanla aday gösterdi. Ve o yarışta e, AK Parti e, özellikle otuz bir Mart gecesi çok şeyi gözden geçirmesine sebebiyet verdi. Şu anki yaptıkları aslında yeniden Refah'ın, Hüdapar'ın e, sistemlerine, Cumhur İttifakı sistemine katmalarında aslında otuz, otuz bir Mart gecesinin aslında dejavusu yaşanıyor diyebilirim. Yani o on üç binlik oy farkını bu seçimde önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimini de e, ben görüyorum ki yine başa baş geçecek bir seçim. Aynı belediye seçimlerinde olduğu gibi hem parlamento açısından hem Cumhurbaşkanlığı açısından e, çok az oy farklarını beklediklerinden dolayı aslında o kendi sosyolojik tabanlarında veya diğer ittifak ortaklarında nasıl tepki vereceğini düşünmeksizin önce bir kazanalım da sonrasına bakarız e, argümanıyla hareket ediyor.
Ama, ama Murat Bey şöyle bir durum yok mu? Mesela M H P'nin işte seküler, Atatürkçü ve laik hassasiyeti yüksek seçmeni hala Devlet Bahçeli'ye oy veriyorsa, Hüdapar'ın işte Cumhur İttifakı'na eklemlenmiş olmasını, Yeniden Refah'ın mesela zinanın suç sayılmasını isteyen Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmış olmasını olumsuz bir durum olarak karşılamaz mı? Orada bir oy kaybı yaratmaz mı bu?
Şimdi bu seçim de yine e, önceki seçimde olduğu gibi aslında siyasi partilerin değil takımların yarışı İnan Bey.
Hmm.
E, o takımlar açısından bakıldığında evet, M H P seçmeninin bu tür takıma yeni katılanlarla ilgili bir rezervi, bir karşı çıkışı olsa da gideceği bir karşı takım yok. Karşı takımda da aynı argümanlarla aslında bir H D P orada söz konusu. İşte Yeniden Refah Partisi'nin e, diğer ittifaktaki karşılığı Saadet Partisi söz konusu. O yüzden aslında baştan aslında tercihinde bulunuyor. Yani takım seçerek aslında tercihlerde bulunuyor siyasi partiler ve daha sonra kendi sosyolojilerini, sosyolojik tabanlarını buna karşı tarafı göstererek hazırlıyorlar. İşte bir hafta on gündür yaşanan tartışma. Millet İttifakı tarafının savunucuları Hüdapar üzerinden e, Cumhur İttifakı'nı eleştirirken onların da medyasından takip ediyoruz, siyasetçilerinden görüyoruz. Onların da yoğunluklu olarak üzerinde çalıştığı ve propaganda yaptığı konu H D P meselesi.
H D P.
Yani aslında takım, takım oyunu açısından bakıldığında e, hiç kimse bulunduğu pozisyonu, bulunduğu ittifakı e, hem takım arkadaşları açısından hem de rakip e, takım açısından çok da memnun değiller. Yani askeri müşterekte buluşmuş takımlar diyebiliriz aslında biz buna.
Anladım. Peki, e, siz de söylediniz. İktidar medyasında, iktidar kadrolarında sabahtan akşama işte H D P e, üzerinden Millet İttifakı, Kılıçdaroğlu e, yıpratılmaya çalışılıyor.
Evet.
Özellikle İYİ Parti'ye, Meral Akşener'e oynanıyor. Ne yapacak, ne edecek vesaire falan diye.
Hı hı.
E, halbuki otuz bir Mart seçimlerinde de benzer bir tablo vardı. Yani H D P büyük şehirlerde aday çıkarmadı, İstanbul, Ankara'da mesela. E, bu propaganda bir sonuç üretiyor mu sizce Murat Bey?
Ya o propagandanın bir sonuç üretmesinden ziyade aslında seçmenin karşısına o propagandanın öncesinde aslında en iyi takım, az önce söyledim ya aslında takımlar yarışıyor diye, en iyi takımı seçmene ikna edecek şekilde e, ortaya çıkaran ittifak aslında seçmen bunu hissediyor. Yani e, yönetmeyi en çok kim istiyor ve en iyi kadroyla kim istiyorsa seçmen aslında tercihini o yönde kullanıyor. İşte bir önceki belediye seçiminde bunu Millet İttifakı'nın adayları özellikle İstanbul ve Ankara başta olmak üzere belediyelerde kendini gösterdi ve seçmen hiçbir şekilde hani o sağ sol ayrımından kaynaklanan rezervlerini bile aşarak e, büyük şehirlerin çoğunda C H P'nin altı oklu bayrağının altına yüzde ellinin üzerinde mühür basarak oyunu verdi. Ve hatta az önce söylediğiniz gibi işte bu H D P işbirliği propagandasına, B K propagandasına rağmen bu konuyu aldırış etmediler ve geldiler oylarını Millet İttifakı'nın adaylarına vererek yüzde ellinin üzerinde oyla bu şehirlerde belediye başkanlarını seçtiler. Bugünkü seçimde baktığımız zaman burada biraz farklılık gösteriyor tabii ki. E, bu farklılık sadece belediye yönetimi değil, bir devlet yönetimi ve bir cumhurbaşkanlığı seçim yarışı var. Yani aslında burada yarış, iki yarış var ve seçmenin önüne iki tane sandık gelecek İnan Bey. Bunlardan birisi parlamento, diğeri de cumhurbaşkanlığı. Cumhurbaşkanlığındaki yarışta hem takımlar belli oldu bu saatten sonra hem de e, o takımların desteklediği adaylar belli oldu. H D P faktörü, işte az önce bahsettiğimiz H D P faktörü aslında Cumhur İttifakı tarafındaki Hüdapar faktörüyle aslında kendini biraz e, nötrize etti. Bu propagandalar seçmen nezdinde aslında biraz da o sokağın diliyle söyleyecek olursak işte karşılıklı sizin o varsa burada da bu var. Yani o açıdan artık seçmen bakmıyor. Seçmen bu saatten sonra bana göre bak, baktığı konu ülkeyi düze çıkaracak en istekli, en programlı, en ciddi kadrolar kimde ve kiminle bu iş düzelir aslında bakıyor. Ve bu saatten sonra aslında bu her iki ittifakın partilerinin de üzerine yoğunlaşması gereken konu doğru ve ciddi adaylarla, daha doğrusu kadrolarla seçmenin karşısına çıkmak ve çözüm önerilerini en hızlı seçmene kim geçirirse onun e, yarışı ipi göğüsleyeceği kanaatindeyim. Bu konuda bir parantez açmak istiyorum. Özellikle şimdi bu ayın dokuzunda, dokuz Nisan'da partiler e, Yüksek Seçim Kurulu'na milletvekili listelerini teslim edecekler İnan Bey.
Evet, evet.
Şimdi şu anda Ankara'da özellikle muhalefet partisini oluşturan, altılı masayı oluşturan partiler arasında bir ortak liste yarışı, ortak liste görüşmeleri var. Yoğun bir şekilde görüşüyorlar. Bu ortak liste meselesinde şimdi o masanın, daha doğrusu bu ortaklaşarak seçime gitmenin, ortak listelerle seçime gitmenin avantajları, çok ciddi avantajları var. E, masayı oluşturan Saadet, Deva ve Gelecek Partisi'nin o az önce e, Sayın Temel Karamollaoğlu'ndan da dinledik. Bir arada gitme istekleri görünüyor, e, görüşmeleri varmış.
Evet.
O çok büyük bir, o partiler açısından çok büyük bir avantaj teşkil ediyor. Ama bu tek başına onların üçünün olması oradaki milletvekili parlamentoda hedefledikleri, ittifaklarının hedefledikleri üç yüzün çok üzerinde bir milletvekili sayısı için yetmiyor.
Hmm.
Özellikle C H P ve İYİ Parti'nin de bu ortak listelerde birçok şehirde anlaşarak gitmesi gerekiyor. Aksi takdirde parlamento seçimlerine baktığımızda farz edelim ki aynı bu belediye seçimlerinde olduğu gibi Cumhurbaşkanlığını Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazandığı ama parlamentoda azınlığa düşmüş bir Millet İttifakı karşımızda olabilir. Eğer o masada anlaşma çıkmaz ise.
Hmm.
Çünkü şuradan örnek vereyim size. Ee, özellikle AK Parti ve M H P'nin güçlü olduğu ve milletvekilini kolaylıkla çıkartabildiği iller beş, altı ve onun altındaki milletvekilleri, e, iller. Bu illerde AK Parti, örnek veriyorum, Gümüşhane'de otuz bin kırk bin oyla bir milletvekili getirebiliyorken Batı'da C H P'nin, İYİ Parti'nin yüz yüz yirmi bin oyla anca bir milletvekili getiriyor. Yani görece olarak bir milletvekiline düşen seçmen sayısı AK Parti ve M H P açısından çok büyük avantajlı. Yani sayısal olarak çok oy almasalar bile eğer bu bahsettiğim küçük illerde Millet İttifakı tarafı tek listeyle seçime gitmez ise, örneğin az önceki örneğini verdiğim Gümüşhane'de AK Parti'nin karşısında Millet İttifakı'nın tamamı tek bir adayla ve tek bir partinin listesinde aday çıkarmazsa önceki seçimde olduğu gibi Gümüşhane'yi yine AK Parti iki sıfır olarak alacağı elli elli beş bin oyla iki sıfır olarak milletvekilini çıkaracaktır.
Hı hı.
Şu an için bence Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce parlamentoda üç yüzü geçebilmesi adına Millet İttifakı'nın oluşturan partilerinin şu anda çok hızlı bir şekilde, yani ayın dokuzuna yetişecek şekilde birçok ilde tek liste halinde seçime gitmeleri gerekiyor ki birinci turda eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura da kalacaksa birinci turda parlamento çoğunluğunu seçmene göstermesi ve ikinci tura kaldığında da güven ve istikrarı seçmene göstererek ikinci turu alması gerekiyor. Aksi takdirde ne olur?
Hı.
Aksi takdirde eğer bu bölünmüşlük ve parçalanmışlıkla Millet İttifakı partileri seçime giderse e, AK Parti ve M H P ittifakı parlamentoda üç yüz milletvekilini geçmiş olur. Velev ki Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kalmış olursa da ikinci turda seçmen daha çok güvenden ve istikrardan yana oy tercihini kullanma eğiliminde olur ve seçim büsbütün Millet İttifakı tarafı açısından e, tamamen kaybedilmiş olur.
Bunu da buradan e, en azından son e, düzlükteler, son haftadalar.
Peki.
E, Millet İttifakı'nı oluşturan partilere bir uzman görüşü olarak iletmiş olayım.
Millet İttifakı masasında buna ilişkin görüşmeler devam ediyor. Yani nasıl listelerle, hangi listelerle gidilecek, ortak liste nerelerde olacak, nerelerde olmayacak vesaire.
Evet.
Bunların hepsi konuşuluyor, tartışılıyor. Şimdi Kılıçdaroğlu bugün iki yeni video paylaştı. Ozan'dan rica edeyim, yönetmenimden. Onlardan birini hazırlasın, hazırlayınca da bana söylesin, bir, birini izleteyim size. Görmüşsünüzdür ama seyircilerimizle birlikte izleyelim. Murat Bey, bir, bir, birincisini izleyelim arkadaşlar, bir tanesini.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Söz, söz.
Sana söz. Birbirini incitmeyen, farklı olanı olduğu gibi seven, sayan, uzaklaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye. Karnı tok, gönlü bol, yaşamayı seven bir Türkiye. Bilime, sanata, geleceğe inanan, ayakları yere sağlam basan, uzmanlığa saygı duyan bir Türkiye. Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen, en güzel şarkılarını bağıra çağıra söyleyebilen, neşesi çocuklarının gözünden okunan bir Türkiye için geliyoruz.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Murat Bey, şimdi burada mesela liyakata vurgu var. Uzmanlığa kıymet veren diyor. Korkmadan konuşan, konuşabilen, ifade özgürlüğü en ciddi problemlerden biri. YouTube kanalları, bu YouTube röportajlarında e, mesela diyor ki bir vatandaşla konuşuyor sokakta. Diyor ki adam, ya diyor işte ekmeğin fiyatı nasıl bu kadar olur kardeşim diyor. İşte otobüse biniyoruz şu kadar para diyor, et alamıyoruz diyor falan. Sonra diyor ki gelsinler tutuklasınlar diyor. Gelsinler tutuklasınlar, ben buradayım diyor. Korkmadan söylüyorum diyor. Halbuki söylediğinde bir şey yok yani. Yani ekmeğin fiyatı pahalı diyor, etin fiyatı pahalı diyor ama bu yüzden tutuklanabileceğini düşünüyor. Çok acayip. Bugün aklıma bu geldi de şimdi söyleyeyim dedim. Ee, şarkılarını birlikte söyleyen diyor videoda.
Hı hı.
Beğendiniz mi? Bu mesajlar doğru mesajlar mı? Adrese teslim mesajlar mı Murat Bey?
Şimdi ana tema baharla başlıyor. İşte şarkının temeli de baharlar gelecek.
Evet.
Bahar bir yenilenmedir. Bir kıştan çıkışta toprağın yenilenmesidir. İşte ağaçların çiçek açmasıdır. O açıdan bakınca şu anda Türkiye'deki en önemli sıkıntı bir umutsuzluk var. Hem gençlerinde hem daha e, iş hayatında bulunan insanlarda işte herkesin bir umutsuzluk var. Bunu da nereden görüyoruz? Bunu biz kendi kendimize söylemiyoruz. Yani devletin resmi kuruluşu TÜİK'in tüketici güven endeksinden tutun da yaşam memnuniyetine, mutluluk endekslerine baktığımızda burada çok ciddi gerilemeler var. Ve seçmen evet olumsuzlukları dinler ama sonuçta oy vermek için kendisine olumsuzlukların ve karamsarlığı anlatan seç e, partilere veya liderlere değil, kendisi için umut gördüğü ve olan aksilikleri düzeltebileceğine inandığı siyasilere oy vermek ister. O açıdan reklam filmindeki bence ana tema özellikle baharla beraber anlatılan şey aslında umut ve güven. Eğer bunu az önceki konuşmamda da söylediğim gibi bunu en hızlı seçmene hangi lider geçirebilirse onun birinci turda seçimi alması mümkün görünüyor şu an için.
Hmm. Peki Millet İttifakı bunu başarabiliyor mu Murat Bey? Umut verebiliyor mu geleceğe dair?
Millet İttifakı bu Mart ayının başında bir türbülansa girdi. Ee, işte o masada adaylık sürecinde yaşanan tartışmalardan dolayı bu türbülansın peşinden bir türbülans daha yaşadı. Ee, Sayın Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve bu adaylık ilk ortaya çıktığında biz kamuoyu yoklamalarında da çok yüksek rakamlar bulduk kendi görecesine göre. Çünkü o güne kadar yüzde bir bile bulamadığımız oy oranlarını görece olarak daha yüksek bulmaya başlamıştık. Ama e, özellikle benim tahminim dokuzunda listeleri teslim edecekler ve onundan sonra listeler açıklandıktan sonra seçim iki büyük amiral geminin yarışı halinde yürüyecek. Yani bu iki amiral gemi Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı ve her iki tarafında AK Parti ve C H P ve bunların da daha önce yaşanmadığı, çünkü e, AK Parti'de evet genel başkan adaydı ve onun kampanyası o yüzden çok güçlü ve ciddiyetle yürüyordu. Şimdi de C H P'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı da olması e, geminin tamamında çok yüksek bir enerjiye sebebiyet verdi. Ayın onundan sonra biz de benim tecrübem diyeyim, e, bunca yıllık araştırmacı tecrübem, e, bu iki büyük amiral geminin dalga boylarını yükselteceği ve karşılıklı yarışı daha da kuvvetlendireceği ve başa baş bir seçim yarışına girecekleri. Diğer adaylar için açıkçası ben şu anda yakaladığımız rakamların çoğunu seçim sandık yaklaşırken o oy oranlarının gerileyeceğini, daha da küçüleceğini. Aslında seçmen bundan önceki seçimlerde de İnan Bey gördük bunu. Bir aklındaki var, bir de kalbindeki var. Sandığa gittiği zaman kalbindekini diyor ki bir dur, e, aklındakini, yani aslında kafasında ikinci turu yapıyor ve ikinci tura göre oyunu verip e, memleketi, milleti yeniden bir zahmete sokmadan, e, efendim masrafa sokmadan ikinci turdaki aklındaki adaya oy veriyor. Bu seçimde de büyük ihtimal bunu yaşayacağız.
Peki şapkalardan tavşan çıkacak mı? Son sorum Murat Bey, yoksa artık tavşan dönemini geçtik mi?
O dönemi geçtik. Herkes eteğindeki taşı döktü. Bu saatten sonra zaten buraya kadar getirilmişti. Bundan önceki seçim, özellikle büyükşehir seçimleri bize iyi kötü bir şey gösteriyor ve bizim yaptığımız bu zamana kadarki düzenli yaptığımız kamuoyu yoklamaları, işte az önceki o reklam filminde gördüğümüz umudunu ve güvenini kaybetmiş Türkiye'nin yaklaşık o parlamenter sistem sorusunda da bu zamana kadar ölçtüğümüz aslında yeniden parlamenter sisteme dönülsün denilen yüzde altmış altmış beşlik o kitleyi, muhalif kitleyi doğru konsolide edip seçmenini sandığa getirirse Millet İttifakı'nın adayı alır. Ama az önce söylediğimi tekrar ediyorum. E, Millet İttifakı bir sürprizle karşılaşmaması adına e, mutlaka ayın dokuzunda Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edecekleri listelerde maksimum oranda listeleri ortaklaştırması gerekiyor ki Cumhurbaşkanlığını kazandığında parlamentoda azınlık durumuna düşüp de e, yönetimde bir zafiyet oluşturmasın. Tam tersi e, Cumhur İttifakı için de geçerli söylediğimin. E, şu anda da AK Parti artı M H P'nin aslında çıkarabileceği toplam milletvekili sayısı parlamentoda üç yüzü bulmuyor. Her iki ittifakında baktığımızda e, bir tarafı kazanıp bir tarafı kaybetme riskleri her iki ittifak içinde görünüyor.
Peki Murat Karan, çok teşekkürler zaman ayırdığınız için, sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. İyi geceler, iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür.